Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün İzmir kumru nasıl yapılır onu anlatacağım. Başta ne yapacağız? İzmir'in en meşhur mekanlarından bir tanesine önce bir gidelim, nasıl yapıldığını kontrol edelim. Daha sonra eve gelip aynısını yapmaya çalışacağız. Kumrucu Apo'ya geldik.
Bu kumru ekmeği, bu da Kars kaşarı tabii.
Bunlar kumru ekmeği, bu da Kars kaşarı. Bak bir de sucuklar geldi.
Şimdi verip tabii ki.
Bu ne sucuğu?
Ege tire.
Dana sucuğu mu oluyor bu?
Fermente yüzde yüz dana.
Ekmekleri böyle çıtır haline getiriyorsun. Peynirleri çeviriyorsun. Arkalı önlü biraz onları yumuşatıyorsun herhalde.
Tabii ki de. Başka bir peynir olsa zaten akar gider o.
Sen peynirleri burada ekledin.
Aynen. Ki şimdi sucuklarını da koyacağız böyle.
Tamam. Üzerine sucuklar geldi.
Şunu turşusunu.
İkinci istasyona geçeceğiz birazdan.
Tabii ki.
Şöyle salçasından ekliyorsun.
Her şey atıyor.
Ev yapımı salça herhalde bu.
Tabii. Tabii tabii tabii. Bu Trakya'nın.
Muhteşem. Biraz isotundan aldım.
Acı da atıyorum. Bu Urfa.
At. O, Urfa.
Bu Teja biberi, bu Hindistan.
Hindistan'dan geldi.
Evet. Bu da turşusu.
Süper. Bu ne? Almanya'dan mı geldi bu da?
Bu da bu, bu da Bursa Gemlik.
<laughs> Bursa gelmiş.
Daha sayayım mı? Ne kaldı?
Ne kadar bunun fiyatı? Şöyle tutuyorum. Afiyetle tüketiyorum. Tüm malzemeleri ayarladık. Başta kumru ekmeğin yapılışıyla başlıyoruz işe. Bir karıştırma kabının içerisine beş su bardağı un ekliyorum. bir, iki, üç, dört. Bu da beşincisi. Harcımızı ekledik. Çimento için şöyle ortasına bir havuz yapıyorum. iki tatlı kaşığı kuru maya. Kuru mayayı bugün çalıştıracağız. Mayaların kadim dostu bir tatlı kaşığı toz şeker. Diğer yanda mayaların düşmanı bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Harcımızın olmazsa olmazı bir yemek kaşığı sıvı yağ ve çimento malzemesinin son dokunuşu da bir buçuk su bardağı ılık su. Burada soğuk olmaması gerekiyor. Oda sıcaklığından biraz daha yüksek sıcaklıkta olması gerekiyor. Burada mayalara iş düşüyor arkadaşlar. Onu biraz çalıştıracağız. Önce ne yapıyoruz? Tabii ki bunu yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu üç dakika boyunca yoğurdum. İstediğim kıvama geldi. İnşaatın birinci katını çıktık. Bundan sonrası mayalarda. Evet arkadaşlar, şöyle bir temiz sayfa açıyorum. Yaptığımız hamuru içerisine aktarıyorum. Şöyle biraz bastırıyorum. Tek katlı inşaatımız hazır. Mayalardan istediğimiz burada ikinci katı çıkması. Yani bunun iki katına çıkması gerekiyor. Şöyle hava almayacak şekilde kapatıyorum onu. Mayalar iyice konsantre olabilmesi için gün ışığından onu alacağım, böyle karanlığa boğacağım. Ve bu şekilde en az bir saat bekliyoruz onu. Tam tamına bir saat oldu. Oo, şuna bakın ya, görüyor musunuz? Çok güzel mayalanmış. Mayalar çok güzel çalışmış. İkinci katı çıkmış. Üzerine de kaçak kat çıkmış. Şöyle ne yapalım, hemen onu bir açıyorum şuradan. Şuradan çıkardım ve onun canını okuyorum. Bundan sonrası çorap söküğü gibi gelecektir zaten. Hamurumuzu aldık. İçindeki o hava kabarcığını başta alın. Hemen ardından onu yılan gibi açıyorsunuz. Hamurumuz yılan gibi açıldı ve yılanın başını küçükken ezmek gerekiyor. Şöyle ufak parçalara ayırıyoruz onu. Şöyle bir tanesini aldım. Ardından şöyle zemine alıyorsun. Elinle şöyle yol veriyorsun. Uzun ince açacaksın. Burası çok önemli arkadaşlar. Uzun ince açtıktan sonra şu kanatlarını içe doğru katlıyorsun. Bir tarafından katladın. Bu birincisi. Hemen diğer tarafından kıskanmasın diye diğer tarafından da yine şöyle içe doğru katlıyorsun. İki tarafı da şöyle katlayıp birleştir. Uçlarını da sivri yap. Uçlarını kapatıp kenarlarını sivrilttikten sonra şöyle çeviriyorsun. Alt tarafa geliyor o şekil verdiğin. Elinle şöyle birkaç düzeltme yaptıktan sonra artık son şekli hazır arkadaşlar. Olay İşte budur. İçli köfteniz hazır. Şekli aynen içli köfteye benzedi gerçekten ve hepsini bunlar gibi yapıyorum. Hamurlarımızı hazırladık. Şimdi de ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle bir karıştırma kabının içerisine bir yemek kaşığı pekmez, bir yemek kaşığı toz şeker, bir su bardağı su ekliyorum. Şeker, pekmez ve su tek parça haline gelene kadar bunların başını döndürüyorum. Evet, bu tek parça haline geldi. Şimdi hamurlarımı getiriyorum. Şimdi hamuru getirdin şöyle. Şekil verirken şöyle tutarsın, tam orta yerinden şöyle bir çizik atarsın ona. Görüyor musun? Aynen bu şekilde. Bundan sonrası zaten çorap söküğü gibi gelecektir. Ona dikkatlice davran. Şöyle getiriyorsun tekrardan karışımını. Şöyle bir batırıyorsun ona. Ardından kaldırdın. Şöyle tepsisine ekle. Ekledikten sonra ne yapacağız tabii? Tabii ki de çok az susam çalışması. Şöyle üzerine gezdiriyorum. İstersen bunu arttırabilirsin. Orada ne kadardı? Böyle çok abartı yoktu. Bu kadar vardı hemen hemen. Ve hepsini bunun gibi yapıyorum. Evet, başta arkadaşlar beş taneyle başlayacağım. Daha sonra tekrardan pişireceğim. Hemen bunları fırına gönderiyorum. Fırını yüz seksen dereceye getirdim. Altlı üstü fanlı olacak şekilde bir on beş dakika önceden açtım. İyice ısındı. Hemen açıyorum bunu. Tam orta göze ekliyorum ve kapağını kapatıyorum. Tam tamına yirmi dakika oldu ve hemen dışarı çıkarıyorum onu. Oo, mis gibi olmuş ya. Ekmeklerimiz soğuyana kadar biz de diğer malzemeleri hazır yapmaya geçelim. Şuradan şöyle bir koparıyorum onu. Bir parça kendime alacağım. Mis gibi sucuk. Ne kadar kaliteli sucuk kullanırsan yapmış olduğun kumru o kadar lezzetli olur. Şuradan bir çizik attım ona. Pijamasını şöyle rahatlıkla çıkarabilirsin bu saatten sonra. Evet, gömleğinden yakaladım ve şöyle çekiştiriyorum. Şuradan tutuyorum ve olay işte budur. Burada ince doğramak gerekiyor arkadaşlar. Aynen bu boyutta, görüyor musunuz? Hepsini bu şekilde ince ince doğruyorum. Sucuklar doğrandı. Şunu bir karıştırma kabına alıyorum ve hemen kenara alacağım. Şimdi de kaşarımda sıra. Elimde şöyle Kars kaşarı var. Orijinalinde de yapıldığında Kars kaşarı kullanıyorlardı arkadaşlar. Şuradan şöyle tutuyorum. Kalınlığı kendime göre ayarladım. Ve şuradan kesiyorum. Semsert, mis gibi, görüyor musun? Şöyle bir tane daha keseyim bundan. Şöyle tutuyorum. Bunu kesmesi de keyifli. Şöyle bastırıyorum ve olay işte budur. Ve burada ne yaparsın? Şöyle başta bu kestiğimi ikiye bölüyorum. Ardından çeviriyorum ve şöyle kesmeye devam ediyorum. Dört parçaya ayırdım. Bunları da ufak parçalara ayıralım. Bunlar da tamam. Bunları da tabaklayalım şöyle. Hepsini bir tabağa aldım. Şimdi de turşularımda sıra. Turşuları da şöyle suda bekletmekte fayda var arkadaşlar. Yoksa rengi soluyor. Şu kenarlarını alacağım. Ardından ne yapıyorsun? Şöyle yan yan kesiyorsun onu. Aynen bu şekilde. Tüm turşuları da bu boyuta getiriyorum. Evet, turşularım da tamam diyor bana ve onu da suyuna atıyorum. Bu da hazır. Bunu da kenara alıyorum. Diğer yanda ev yapımı domates salçası, teja biberi ve isotum da hazır ve tüm malzemeler hazır olduğuna göre artık ne yapıyoruz? Ekmeklerin o dip kısmını başta kıtırlaştıralım. Daha sonra malzemeleri pişirip arasına ekleyelim. Ocağın altını yakıyorum.
Tencereyi ocağa ekliyorum. Yapmış olduğum sandviç ekmeklerini şöyle bir kesiyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Mis gibi olmuş. Ve bunları şöyle bir çıtırlaştıracağım arkadaşlar. Evet, dumanlar yükseliyor arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle. Uf, elim yandı. Çok da güzel bence, o iç kısımları kızardı. Bunları artık çıkarabilirim. Evet arkadaşlar, ekmekleri kenara alacağım, artık malzemeleri pişirmeye geçeceğim. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. Başta mis kokulu sucuklarımı sırasıyla diziyorum üzerine. Evet arkadaşlar, bunlar pişerken biz de ne yapıyoruz? Hemen ekmeği salçalayalım, boş durmayalım. Şöyle nasıl yapacağız? Şöyle ev yapımı salçandan alacaksın şöyle bir parça. Ekmeğini tutuyorsun, şöyle sürüyorsun. Görüyor musun? Mis gibi. Bu var ya, inanılmaz lezzetli yapıyor. Emin olabilirsiniz bundan. Tamamını ekledim. Diğerlerini de aynı şekilde yapacağım. Şimdi ekmeklere salçayı sürdük. Hemen sucuklarımızı tekrar kontrol edelim. Sucuklarım burada bana diyor ki beni çevirir misin diyor. Ben de hepsini tek tek çeviriyorum. Sucukları çok fazla öldürmemek gerekiyor burada aslında. Az bir şey pişireceğiz, daha sonra çıkaracağız. Evet, sucuklarım pişti. Hepsini dışarı çıkarıyorum şöyle. Şunun güzelliğine bak ya. Sucuk gerçekten çok kaliteli çıktı. Peynirleri pişirmeden baharatlarını ekleyelim arkadaşlar. Şöyle ne giriyor başta? Isot. İsteğe bağlı. Şöyle üzerlerine isot gezdirebilirsin. Yediğim yerde de isot gezdiriyorlar. İsteğe bağlı ekleniyor. Siz istemiyorsanız eklemeyin. Özel toz biberinden alıyorum. Bu inanılmaz acı arkadaşlar. Bu da tabi acı sevmiyorsanız böyle az ekleyebilirsiniz ya da eklemeyebilirsiniz bunu da. Şöyle azdan azdan ekledim onu da. Normal toz biber de ekleyebilirsiniz bunun yerine. Şimdi de peynirleri pişirmeye geçebiliriz artık. Tamamız yeter diyor artık. Yeterince kızdım diyor. Ben de artık peynirleri şöyle sırasıyla diziyorum arkadaşlar. Erimeye yüz tuttuğu zaman hemen ne yapacağım? Ekmekleyeceğim. Şöyle alt kısmı bir parça piştikten sonra çeviriyorsunuz. Çok fazla beklemeyin burada. Çünkü buradaki peynir biraz eriyecektir. Onun için çok beklemeye gerek yok. Erimiş bir şekilde de koyabilirsiniz. O dip kısmını böyle karamelize edebilirsiniz. Görüyor musunuz? Rengi dönüyor arkadaşlar. O inanılmaz bir lezzet katacaktır zaten buna. Hepsini böyle çevire çevire pişireceğim. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. İstediğimiz kıvama gelmeye başladı. Karamelize oldu. Süper gözüküyor. Hepsini böyle birer kere daha çevireceğim. Artık ekmekleyebiliriz. Çünkü görmek istediğim görüntü zaten bu. Görüyor musunuz? Pişmaniye gibi olmuş. Evet arkadaşlar, bunları istediğim gibi erittim. Çok güzel oldular. Hemen ekmekliyorum. Şöyle bir tanesini tuttum. Şöyle ekmeğin arasına alıyorum. Görüyor musun? Her birine şöyle ikişer tane eklemem yeterli olacaktır. Sünen de bir peynir. Şuna bak, çok güzel sünüyor. Şöyle her birine ikişer üçer tane ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle oh, mis gibi ya. İnanılmaz güzel olur bu. Lezzetine lezzet katacaktır burada. Şuna bak. Oh. Bunu da ekledik. Son bir tanesi kaldı. Onu da ekliyorum şöyle. Şimdi de sıra sucuklarda. Şöyle gelişi güzel sucuklar da diziyorum. Çok az bunları ne yaptım? Isıttım arkadaşlar. Şu an sıcacık zaten. Oo, bunlar da çok güzel yakışacak ya. Kars kaşarı, kaliteli bir sucuk. Şimdiden ağzım sulanmaya başladı bile. Bunları sen kendi isteğine göre ister az eklersin, ister fazla eklersin. Bu tamamen sana kalmış tabii ki de. Ben kendime göre ekledim arkadaşlar. Şimdi tabii ki de son bir dokunuş kaldı. Ney mi? Tabii ki de şöyle turşular bizi kenarda bekliyor.
Bunlardan da ikişer üçer tane üzerlerine atacağım. Şöyle her birine ortalama iki tane veya üç tane ekliyorum. Gerçekten muhteşem üçlü diyebiliriz aslında. Bir yanda sucuk, Kars kaşarı ve turşumuz giriyor. Salatalık turşusu. Bence muhteşem bir uyum ya. Alt tarafta salçası. E ne yapıyorum artık bunlar üşümesin diye ne yapacağız? Şöyle kapatıyoruz bunları. Evet, olay işte budur. Hepsini yaptık. Ve şimdi bunu sunum tabağına alalım. Şöyle buzluğa atmış olduğum bir bardağım var. Bunun yanında ne gider? Tabii ki de siyah kola ekliyorum. Bu da tamam. Bunu da arkadaşların arasına alıyorum. Hatta arka tarafa alayım bunu. Şöyle bir tanesini gözüme kestirdim. Şunu şöyle tutuyorum. Kapatıyorum. Ve şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle tutuyorum. Tadına bakıyorum. Hmm. Ya gerçekten inanılmaz güzel olmuş arkadaşlar. Peyniri zaten hala sünüyor. Hatta böyle sunum yapmasaydım böyle çok güzel sünerdi. İnanılmaz dört dörtlük olmuş. Şöyle devam ediyorum. Arkadaşlar bunu mutlaka denemelisiniz. İnanılmaz lezzetli olmuş. Tadına doyamazsın yani. Hmm. Çok iyi ya. Ekmek ayrı keyifli. Sucuk zaten kaliteli bir sucuk. Diğer malzeme Kars kaşarı falan. Ya işin boyutu çok farklı bir yere gitmiş. Hmm. Bu anlatılmaz yaşanır. Bunu mutlaka dene diyorum sana. Eminim bana dua edeceksin. O kadar lezzetli olmuş. Şunu da alalım. Arkadaşlar ben bunların keyfini çıkarmaya devam edeceğim. Dediğim gibi mutlaka denenmesi gereken tariflerden bir tanesidir diye düşünüyorum. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.